Kayınvalidesi N.Ö'yü pompalı tüfekle öldüren E.G ile cinayeti azmettirdiği iddia edilen baba R.G.'nin yargılandığı mahkeme çıkışında ortalık savaş alanına döndü. İki aile birbirine girerken 2 kişi yaralandı, 6 kişi gözaltına alındı.
Tamamını İsmail bak. Tamamını bekle. Tamamını bekle.
Dörtdivan'da geçen yıl Haziran ayında meydana gelen olayda bir çocuk babası E.G. iddiaya göre kendisini aldattığından şüphelendiği eşi 34 yaşındaki Z.G ile tartıştı. Z.G anne ve babasının evine gitti. 5. kez barışmak için eve giden E.G. barışmalarına engel olduğunu düşündüğü kayınvalidesi N.Ö'yü pompalı tüfekle bir el ateş ederek öldürdü. E.G. kasten adam öldürmek suçundan, babası 54 yaşındaki R.G.'de cinayete azmettirmek suçundan ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası istemiyle yargılanmaya başladı.
Tamamını İsmail bak. Tamamını bekle. Tamamını bekle.
Çıkar çıkar şey. Hadi. Savcı Bey alım talimatını verdi.
Tek tek arabaya götürün bunları. Yılmaz bunu da.
Bolu Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen dava sonrasında iki aileden 20 kişi adliye binasında birbirine girdi. Olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Adliye binasında küfürleşmeyle başlayan tartışma yumruklu kavgaya dönüştü. Kavgada 6 kişi gözaltına alınırken biri kadın, 2 kişi yaralanarak 112 acil ekipleri tarafından İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu ünitesinde tedavi altına alındı. Polis ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı.